Evet, selamlar herkese. Marvel Haber ve Söylentilerin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu haftaki bölüme yine Deadpool and Wolverine'le başlayacağız. Çünkü filmden çok fazla poster yayınlandı. Ee, bu sinema salonları yayınladı. Ee, Brezilya hesabı yayınladı Marvel'ın güzel ve çirkin temalı. Yani güzel güzel posterler yayınlandı. Genellikle böyle posterler yayınlandıktan sonra karakter posterleri de bir hafta içerisinde yayınlanır. Yani önümüzdeki hafta karakter posterlerinin yayınlanma ihtimali çok yüksek ama hangi karakterlerin posterleri gelir bilemiyorum. Deadpool ve Wolverine yanı sıra belki fragmanlarda hiç görmedik Dogpool dışında ama Deadpool varyantlarının posteri yer alabilir. Ee, sadece Deadpool, Wolverine ve Dogpool'u olmaz diye tahmin ediyorum. Cassandra Nova'nın karakter posteri gelebilir. Paradox'un gelebilir. Belki o eski serilerden karakterlerin posterleri gelebilir. Ee, onları göreceğiz. Aynı zamanda Hot Toys bir tane Wolverine figürünü tanıttı ve gerçekten de çok iyi duruyor. Ee, maskeli olarak da yine görebiliyoruz Wolverine'i. Maskeyi nerede takacak bilmiyorum. Şöyle bir teori de görmüştüm. Filmin başında takıyor olacak. Daha sonra bir şekilde kırılıyor maske ve filmin büyük çoğunluğunda fragmanlarda da gördüğümüz üzere maskesiz devam edecek. Sonrasında filmin sonunda tekrardan maskeyi e, takmaya başlayacak bir şekilde diye bir teori var. E, olabilir. Bu fragmanlarda gördüğümüz çoğu sahnede aslında takılı olup da C G I ile yaptılarsa ve fragman için kaldırdılarsa bilemiyorum. Öyle olacağını da zannetmiyorum açıkçası. E, teori biraz mantıklı geldi bana. Aynı zamanda Funko Pops figürleri de e, tanıtılmadı ama yurt dışında mağazalarda görülmüş. E, Deadpool varyantlarının da figürleri var. Yine Wolverine'i maskeli bir şekilde de görebiliyoruz. E, Deadpool and Wolverine ile ilgili aynı zamanda Taylor Swift'in filmde yer almayacağı açıklandı. E, zaten son haftalarda böyle haberler çıkmıştı yer almayacağına dair. Lady Deadpool veya Dazzler olarak gözükmesi bekleniyordu uzun zamandır. E, Lady Deadpool'un aynı zamanda Blake Lively'nin de canlandırma ihtimali söyleniyordu ama e, Morena Baccarin de, yani Vanessa'yı canlandıran isim de canlandırabilirmiş. Son zamanlarda böyle iddialar da çıktı. E, Thunderbolts filmin çekimleri tamamlandı. Yaklaşık Şubat veya Mart gibi başlamış diye hatırlıyorum. üç ayda bitirdiler. Umarım yeniden çekimler olmaz. E, filmin önümüzdeki sene çıkışı Mayıs ayındaydı sanırım. E, umarım tam çıkış tarihinde gerçekleşir, erteleme olmaz. E, Wonder Man dizisinin henüz duyurusu olmadı ama on bölümden oluşacağı bildirildi. Büyük ihtimalle bu yaz Comic Con'da veya D yirmi üç panelinde, D yirmi üç panelinde olma ihtimali de yüksek. En azından daha detaylı bilgiler, e, duyurulur diye tahmin ediyorum. Önümüzdeki sene gelir mi emin değilim. E, belki iki bin yirmi beşin sonlarına ya da iki bin yirmi altının başı diye tahmin ediyorum. Şimdi ilginç bir haber. Blade filmi projesi e, yönetmen ayrıldı yine. İkinci kez yönetmen ayrılığı gerçekleşiyor. Ama filmin çekimlerinin yine bu sene başlaması bekleniyormuş. Michael Green şu anda filmi yeniden yazıyormuş. E, aynı zamanda Michael Green Midnight Suns filmini de yazacakmış. E, Vallahi yine projeden ayrıldı bir yönetmen daha. Umarım hemen bulurlar ve yani bir şekilde bu proje hemen bit-, bitsin istiyorum artık. Yani iyi veya kötü bilmiyorum ama bir şekilde yapabilsinler artık. Ee, My Time to Shine Halo e, geçtiğimiz hafta Wong'un Captain America Brave New World filmini görüneceğine dair haber çıkmıştı. Onu e, yalanladı. Filmde yer almayacağını, zaten farklı bir proje içinde gözükme ihtimali e, bulunuyordu sette. E, büyük ihtimalle öyle. Şimdi Cosmic Circus e, Discord sunucusunda bir e, soru cevap veya bir söylenti, e, bayağı söylenti paylaştı. Onlara bakacağız ve bölümü sonlandıracağız. İlk, ilk olarak Multiverse Saga'nın büyük kötüsü hakkında Kang'i şimdilik e, bıraktıklarını, Kang'e dönmeden önce diğer çoklu evren kötüleri üzerinde e, durulacağını söylüyor. Animasyon kısmında X-Men doksan yediden sonra şu anda doksanlardan bir dizinin, e, geri dönmediği ama gelecekte mümkün olduğunu paylaşmış. What If üçüncü sezonda çok yakında geliyor demiş ve dördüncü sezonda olma ihtimali varmış. üçüncü sezon bu senenin sonunda yine gelebilir. ikinci sezonda olduğu gibi ya da, e, önümüzdeki senenin başına da sarkabilir. Midnight Suns hakkında muhtemel kadroyu paylaşmış Cosmic Circus ve şöyle: Wong, e, zaten bekleniyordu Strange'in yerine yer alması. Moon Knight, Ghost Rider, Blade, Werewolf by Night ve Man-Thing. E, kağıt üzerinde gayet iyi bir kadro gibi duruyor. Diğer üyeler ise olabilecek en olasıdan en az olasıya doğru sıralamış. Black Knight, Scarlet Scarab, Elsa Bloodstone, Doctor Strange ve Agatha.
E, buradan açıkçası e, Strange'in yer almayacağını düşünüyorum. Yer alsa güzel olurdu. Agatha'yı zannetmiyorum. Black Knight o Gaia ve Sonya'nın yer alacağı diğer projeye kayabilir. Scarlet Scarab ve Elsa Bloodstone da yer alabilir bence. E, zaten Moon Knight yer alırken Scarlet Scarab da yer alabilir. E, Elsa Bloodstone'u da boşuna görmedik Werewolf by Night'ta. O da büyük ihtimalle yer alır diye tahmin ediyorum. Wanda hakkında Scarlet Witch filmi hala çok erken geliştirme aşaması, aşamasındaymış. E, Scarlet Witch filminden veya Thor beş filminden önce de Young Avengers'ın gelmesi daha olası diye paylaşmış. Wanda ve Magneto ise Deadpool and Wolverine'de yer almayacakmış. Sadece filmin erken e, fikir aşamalarında yer alıyormuş. E, filmden çıkartılmış bu karakterler. Spider-Man hak, e, Spider-Man hakkında Spider-Man dört duyurusu bu yıl gelecek. E, Comic Con'da gelebilir. Onun dışında Sony e, Brezilya Comic Con'una da katılmayı seviyor. Belki orada da bir şeyler duyurulabilir. E, Black Cat filmde yer alması pek olası değilmiş. Geçtiğimiz haftalarda da böyle söylentiler çıkmıştı. Yani film çok dolu olduğu için e, yer almama ihtimali gerçekten yüksek. E, Daredevil Born Again bir şekilde Spider-Man dörde bağlanacakmış. E, büyük ihtimalle şimdi hala da film nasıl olacak bilemiyoruz. Biraz daha sokak seviyesine daha kesin gibi duruyor. Simbiyotun yer alma ihtimali hala daha var ama e, Multiverse'den de vazgeçildi gibi duruyor. E, kötü adam içinde Peter Parker'ın geçmişinden biri olarak e, paylaşılmış, filmlerde daha önce görmediğimiz biri. E, daha önce görmediğimiz live action'da bir karakteri göreceğimize dair de haberler vardı. Live, e, live action olarak görmediğimiz. O kişi bu Peter Parker'ın geçmişinden biri olabilir. Ayrıca M C U'daki Doktor Octavius ve Norman Osborn da No Way Home'daki olaylardan sonra haberlerde kendilerini gördükten sonra, e, varyantlarını gördükten sonra bunu ilham alarak kötüye, e, kötü olmaya kayabilirler gibisinden bir şey de paylaşmışlardı. Bu çok saçma geliyor. E, ben artık, e, görme ihtimalimizi düşük görüyorum M C U versiyonunu bu karakterlerin. Thunderbolts ile ilgili Avengers beşte yer alıp yer almayacakları, e, kesin değilmiş ama Yelena'nın daha fazla projede yer alması planlanıyormuş ve son olarak da X-Men'le ilgili M C U versiyonları muhtemelen Secret Wars'tan görünecek diye paylaşmış ama Secret Wars'tan önce başka bir X-Men versiyonu görünebilir. Bu büyük ihtimalle Marvels filminin sonunda gördüğümüz X-Men olacak. E, bu geliştirilen X-Men filmi bunlar hakkında mı yoksa, e, Secret Wars'tan sonraki proje için mi bilinmiyor ama, e, ben Marvels'ta gördüğümüz evren için geliştirildiğini düşünüyorum. O evrenle ilgili, o projeyle ilgili, o evrende geçecek bir projeyle ilgili daha Avengers e, görebileceğimiz de söyleniyor. O Binary'yi gördüğümüz gibi X-Men ve Avengers'ın e, birlikte çalıştığı bir evren olacağına dair. E, bunların hepsini göreceğiz. Bu haftalık haberler böyleydi. E, bölümü seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki Marvel videolarında görüşmek üzere. Bay bay.